Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. Geçen hafta gayrimenkulle alakalı, oturum izni ile alakalı neler oldu? Bunları biraz konuşalım. Ee, çok büyük bir şey olmadı. Ee, Nisan ayından e, çıkan kanunun e, nasıl e, uygulanacağını e, gösteren e, bildirim e, çıktı. E, bu bildirimle birlikte e, iki yüz elli bin euro, dört yüz bin euro, sekiz yüz bin euro, üç tane segment var oturum izninde. iki yüz ellilik dönüşümleri kapsıyor. Dönüşüm ne demek? Ofisten, iş yerinden, bu tarz ev dışı, kullanım alanı ev dışı olan yerlerin eve çevrilerek eski iki yüz elli bin euro olan alt limitten faydalanılması ile ilgili bir segment bu. dört yüz binlik segment var. Atina, Selanik, büyük adalar dışındaki yerlerle alakalı yüz yirmi metrekare alt limiti olan bir segment. sekiz yüzde Atina, Selanik ve üç bin kişiden fazla adalar sekiz yüz bin eurodan oturum izni alıyor. Yani sekiz yüz bin, dört yüz bin ve iki yüz elli bin. Size daha önce bahsettiğim üzere buradaki en dürüst bant dört yüz binlik bant. Bunu nereden anlıyoruz? iki yüz ellilik, iki yüz elli bin euroluk yerlerden altı yüz yedi yüz. Bakmayın siz kira garantisi veriyoruz tarzındaki şeylere. Bunlar başka şeyleri içeren şeyler. Gerçek değerlerden bahsediyorum. altı yüz yedi yüz euro kira alınabilecek iki yüz elli bin euroluk yerler. dört yüz binde bu değişiyor. bin iki yüzden başlar. Yerin değerine göre, içindeki kiracının kalitesine göre bin altı yüz bin yedi yüze kadar gelebilirsiniz. Burada tabii metrekareler çok fazla. Neden bu kadar büyük fark var? iki yüz ellinin içinde çok büyük bir balon var. Neden? Çünkü Yunanlılar bu evleri bu fiyata almazlar. Ve bu, bu, bu mülklerin üzerinde çok büyük bir e, talep var. Özellikle Atina, Selanik gibi büyük şehirlerde eğer e, bu balonun daha az olmasını istiyorsanız Atina ve Selanik'in dışına çıkacaksınız. E, Yunanistan'da başka şehirler de var. Patra var, Larissa var, Lamia var. E, gerçi Lamia bu son dönem e, bir adam çıktı ve e, yüz otuz beş bin euroya e, oturum izni e, vereceğini açıkladı. Zaten bu tarz yayınlar bakanlığın rahatsız olmasına, bilmiyor muydu bakanlık? Biliyordu bunun böyle olduğunu. Belki de, şimdi ben devlet bilmeden bir şey olmaz. Ama bu kadar ayyuka çıkması ve bu kadar cüretkar bir şekilde bunu marketing yapmak artık insanları rahatsız etti. Bu insanlar da kendi bindikleri dalı kestiler.